Arkamızdan gelsin daha iyi olur abi.
Ne yapacaksın?
Sonuçta bizi vuran tarayan vurayamayacak.
Tamam. Bakıyorum.
Evet, öldüm kanka.
Attı baya.
Ya ya.
Ya.
Aldın mı ya? Herifler içeride oturuyor.
Radyoya tutmalı değil mi?
Senin ateşi kestiğinde ateşi içeri almamız lazım. İçeri almamız lazım. Anca öyle
Kestik şu an ateşi. Kestik şu an.
Ben Aktoba'ya gelenleri gelenleri indiriyorum da.
Gelenleri indiriyorum
İki vurdum. Etraftan yaklaşanları indiriyorum.
Yaklaşanları indiriyorum.
Oraya aslında daha şey verirseniz daha şey olur.
Yediğimiz ses, yediğimiz ses.